Bir dakika, onu kapat şunu. Herkesin zevkine göre Facebook'ta. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir korku üç pandik oynayacağız. Yani bu yani bu bir video üç korku değil. Bu bir video üç pandik. Yani her bu oyunda üç pandik yiyeceğiz. Evet, oyunumuzun ismi bu. İs bakın arkadaşlar şöyle, hatta buraya ekran görüntüsünü alsınlar abi. Bir e, ismini yazsınlar, Play Store'a çıkar. Evet. üç tane oyun modu var. dört tane pardon. İsteyenler isteyenler de varsa bakın. Normal var. Hard var. Yani zor. Nightmare var yani kabus. Ve Hell var yani cehennem. En zor da bu herhalde. Bakın altta da şey var. Bu kalp ölçerlerdeki bu ritmik sayma şeyi var ya, çubuğu. Dalga sayma şeyi. Heh. Oyunumuz ilk bundan başlıyor. Ben daha önce birazcık ucundan oynamıştım. Bakın. Şöyle bir bıçağımız var. Bakın. Rahip mi bu? Bakın. Aha bakın şurada sinek var ama. Sinek vuramıyoruz. Nasıl diyeyim ya? Kapıyı kırabiliyor muyuz? Yok canım. İlla. Bir dakika. Heh, tamam açtım. Bir tane kanlı bıçak var. At cebe yavrum. Adamın bir enerjisi dolsun. Enerji, yüzde yüz enerji, bu nasıl bir enerji? Dike gidiyorum bir de la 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 yolunda deli, çayı gece. Ananı s**.
Ay, hadi hadi. Kaç canlısın lan sen? Anam. Aa, dinlemiyormuşuz abi ya. Red room. Red room. Hayır, no no. Confirm. İngilizcem yok arkadaşlar kadar. Neyi? Ha bak şey. Her dediğimiz, her dediğimizde bu sahneden başlayacak. Normal. O zaman bir daha girelim. Evet, zor bir şey. O zaman arkası arkasına dönerken o zaman saldıracağız. Gördüğünüz gibi o yılan gibi şey soktu ya bizi. Dayı ne yapıyorsun? Aha. Sahneyi yakaladık abi. Aha, bir harita aldık, topla. Medikit bakın. Bakın kitimiz var hala bakın. Bu bir kit. Bu da bir piç. Kullan. Bakın biz şu anda buradayız. Bakın biz şu anda buradayız bakın. Bu kaydedicinin olduğu yerdeyiz. Buraya da girmeliyiz. Buraya da girmeliyiz. Buraya da girmeliyiz. Buraya. Buradan sonra buraya bağlanıyor. <coughs> Buradan birazcık risk. Riskli. Ne diyor lan? Bunu kullanacakmışız. Ha, buraya için özel bir kart lazım diyor. Aha burada lan kart.
Aaron K. Er odasının anahtarı bize kart lazım. <coughs> Şimdi biz buradaydık. Heh, Aaron K. Şu anda neredeyiz? Haritayı bir açalım. Biz Aaron'dayız. Yani burası ne demek Aaron? Yani Er odası. Ha anladım. Şey var ya, röntgen röntgen. Röntgen odasıymış. Şöyle kapıları kapatırım ki ki canavarlar buraya gelmesin. Doktor, Doktor Bey. Doktor Bey. İyi misiniz? Renginiz mi değişti? Doktor Bey. Doktor Bey. Alo. Patlatalay. Bir tane tornavida bile lazım bana ya. Ulan bir sorduk. Eli doktoru bile bize saldırıyor. Bunlar niye habire maskeli ya? Maskeni sokayım. Midene sokayım. Bağırsaklarına sokayım. Aman lütfen. Sen lan çık. Elinize sokayım. Boşuna harcayacağız mermi. Anahtar bulduk mu bari? Hmm, buraya içimize kapı lazım. Aşağı lazım, aşağı. Hiç... Abo, deney bir sıfır sıfır altı. Bu neymiş? Gitti. Monitörünü kırayım. Arkadaşlar yalnız bu monitör ben benim evdeki monitör bile bu kadar iyi değil. Ben hep laptop kullanıyorum evde ben. Tamam, bu da bir işimize yarar. Aha işte kart. <coughs> Kart. <coughs> Lan hayır, kullanmaya boşuna kullandık. Ben bunu kullanmak için.
Bir dakika. He, burası şey, bakın biz şu anda buradan bakıyoruz. Burası şey. C T Scream Room diye bir şeymiş. Yani C T için özel bir oda. Yoksa düşündüğüm şey mi yapacağız? Yani. Tatlı canavar. Uysal canavar. Bak Selçuk teyzen sana mama getirdi. Al bakalım. Höst. Öldü mü? Ama artık çık. Hoplamayı zıplamayı bırakın. <coughs> Craft. Yap bir tane. Hani. Bu soktuğumun hastanesinde ne yapmaya çalışıyoruz biz? Bizim ne işimiz var burada? <coughs> Heh, bu ise Allah. Reklam mı geldi? Ha yok. Bakın arkadaşlar, oyunumuzun ismi bu, Play Store'da ücretsiz arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Arkadaşlar oyun bir korku oyunu. Yani benim yaşlarımda böyle on bir on iki yaşlarında kardeşlerimiz varsa onlara öneririm. Cidden Poppy Playtime'e göre bayağı eğlenceli gibi. Bu da chapter'lı ama Poppy Playtime kadar gizemli değil. Gizemli değil. Yani isterseniz bunu da Poppy Playtime isterseniz, yani bu da Poppy Playtime gibi bir oyun ama yani Poppy Playtime de korku oyunuydu, bu da korku. Neyse şimdi bakıyoruz. Çık lan dışarı. Bir dakika, çok artistik ol. Çık lan dışarı. Burası benim orman. Orman çocuğum lan ben. Bu ne? <coughs> Bu ne? <coughs> Lan oğlum. Lan oğlum. Lan oğlum öksürmekten. Öksürmekten bir şey yapamıyorum ki.
Öksürmekten bir şey yapamıyorum ki. Buraya için özel bir anahtar lazım muhtemelen. Asansör F üç. Bak buraya için ne? Allah'ım yarabbim bizi merdiven merdiven. Bence arkadaşlar şimdi burada save alalım. Bir dahaki bölüm ne diyeyim bu? Ne diyeyim? Türkçe yokmuş. Şimdi kaçtım. Save alalım. Tamam. Şimdi X game yapalım. Bir dahaki <coughs> şimdilik buraya kadardı. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.